Herkese selamlar. Arkamda PlayStation 5 Pro açık arkadaşlar. Sıcağı sıcağına bir video ile karşınızdayım. Çünkü biraz önce bir güncelleme geldi ve özellikle benim gibi PlayStation tutkunu ve bütün konsollara sahip olan eski oyuncuların çok ilgisini çekeceğini düşünüyorum. Dilerseniz detaylara videonun devamında bakalım. PlayStation'ın 30. yılına özel şahane bir güncelleme geldi demiştim. Şimdi dilerseniz bunu birazcık gezelim. Öncelikle ayarlar kısmına gidiyoruz ve gördüğünüz gibi PlayStation'ın 30. yıl dönümü şeklinde yeni bir menü karşımıza çıkıyor. Buradan farklı görünümler elde edebiliyoruz. 30. yıl dönümü, PlayStation 1, 2, 3 ve 4 şeklinde bunlar tema ve ses olarak karşımıza çıkıyor. Dilerseniz sırayla bir gezelim neler var. 30. yıla geldik. Aşağıda kabataslak nasıl göründüğünü sizlere gösteriyor. Şöyle geldiğinizde farklı saat temaları ve arka planla birlikte görüyorsunuz şu anda. Bu arka planı sizlere veriyor. Seste herhangi bir değişiklik yok. Tekrar aynı yere gelip PlayStation 1 seçtiğimizde ekran griye dönüşüyor arkadaşlar. PlayStation'ın standart rengine dönüşüyor. Ve bakın ikon sesleri ve tuş sesleri değişti. Ve üst tarafta, üst barda bir PlayStation 1'in yarım ya da çeyrek silüetini görebilirsiniz. Açma kapama tuşu ve disk yuvasını yerinden çıkarma butonu ile birlikte gerçekten güzel bir tematik görüntü sağlanmış. Tekrar ayarlara geliyoruz. PlayStation 2'yi seçtik. Bakın ışık teması da değişti, renk teması da değişti. Ve PlayStation 2'nin o ikonik sembolleri sağ üstte karşımızda. Ve karşılama ekranında da yine farklı sesler ve özel bir duvar kağıdı ile birlikte 30. yıla özel bir tasarım eklenmiş. PlayStation 3'e geçelim. Evet, yine PlayStation 3'ün tematik rengine geri döndük. Şöyle sesleri duyuyorsunuz. Bakın sağ üstteki saat şekli de değişti. Bu saat şekilleri diğer PlayStation konsollarında da farklı şekilde görünecek arkadaşlar. PlayStation 4'e geldik. Ve böyle bastığımız zaman yine farklı tematik bir kutlama karşımızda. Tekrar 30. yıla dönelim.
Döndük ve karşılama ekranına geldiğimizde de sağ üstte 30. yılı kutlayan bir tema ile birlikte bir çubukla beraber saati gösteriyor bize. Şimdi işin en güzel noktasına geleceğim. Cihazı yeniden başlattığınızda PlayStation 1'in o tematik açılış tonuyla birlikte PlayStation bizi karşılayacak. Ama öncesinde bu sayfadaki görüntülere de bir bakalım dilerseniz. Daha fazla öğren diyor burada. Sony PlayStation 30. yılı için gerçekten çok fazla özen gösteriyor. Burada bir sürü şey var. PlayStation.com'a gittiğinizde de görebilirsiniz bunları. Bakın burada PlayStation tarihi, 30. yıl dönüm testi, 30. yıl dönümü etkinlikleri, ücretsiz PSN avatarları, PlayStation Star görevleri bizde Türkiye'de açık mı bilmiyorum. 30. yıl PlayStation sürümü ve PlayStation 30. yılına özel bir Spotify listesi yayınlanmış arkadaşlar. Bu da güzel bir detay olmuş, güzel bir dokunuş olmuş. Biraz daha aşağı indiğimizde de oyun müziklerini görüyoruz burada. Burada farklı oyunların playlistlerini görüyoruz yine Spotify'da paylaşılmış bir şekilde ve tabii daha fazla etkinlikler olduğu söyleniyor. Şimdi dilerseniz bir PlayStation 1'i çalıştıralım. Daha doğrusu PlayStation 5 Pro'yu kapatıp açalım. Ve böyle bir kapanış ekranımız var. Gerçekten çok tatlı. Hadi bakalım. Evet, standart PlayStation 5 logosu geldi ilk olarak. İşte bu ya. Otomatik açılış logosu ve müziği. Şahane birisi arkadaşlar. Gerçekten Sony PlayStation ekibi şahane bir iş yapmış bu konuda. Bakalım başka bir konsola geçiş yaptığımızda açılışla ilgili bir değişiklik olacak mı? Mesela PlayStation 2'yi deneyelim. Bu güncelleme arkadaşlar çok kısa bir süre önce çıktı. Sizler için de hızlıca bir videosunu çekmek istedim. Bunu da bir deneyelim bakalım. Evet, PlayStation 2 açılışında farklı bir şey çıkacak mı? Yine PlayStation 1 çıktı ama bence şahane. Umarım bu özelliği kaldırmazlar çünkü ben muhtemelen bununla devam edeceğim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? PlayStation'ın 30. yılıyla alakalı bu yapılmış olan güncelleme ve ufak dokunuş ama duygusal dokunuş sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlarınızı da merak ediyorum. Aranızda bu güncellemeyi yapan var mı? Onu da paylaşırsa sevinirim. Ben tekrar şuraya bir son kez geliyorum. PlayStation 3'e geçelim. PlayStation 4'e geçelim.
Buradaki renk tonunu çok beğendim bu arada. Şöyle aşağı indiğimizde de ikonlarında küçük bir şekilde değişikliğini görüyoruz. Arkadaşlar bu arada yeni bir televizyon kullanmaya başladım. Philips'in PUS 8909 televizyonu, model ismi bu. Ve bu modelde 144 Hz'e kadar destek var. Yani PlayStation 5 Pro'yu şu anda dibine kadar sömürerek kullanan bir televizyon. Bununla alakalı da detaylı bir video yakında gelecek. Sizlerle onu paylaşacağım. Ama hızlıca bunu bir göstermek istedim. Bayıldım çünkü gerçekten ve ben şu an PlayStation 1'e geri dönüyorum. 30. yıl dönümünde ne vardı? Bir tekrar bakalım. Evet, yukarıda 30, X, kare ve üçgen sembolleri var. Ben PlayStation 1'e tekrar geri dönüşümü yapıyorum. Evet, gri tonlar. İlginç bir ses tonu. Bakın saate geçtiğimizde de sağ üstte bir memory card sembolü çıktı. Altta da duvar kağıdı değişti. Görüyor musunuz? PlayStation 1 görünüyor şu anda. Hatta şöyle göstereyim. Çok tatlı ya gerçekten. Arkadaşlar başka bir videoda detaylı bir şekilde görüşmek üzere. Bunu hızlıca ekspres bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü yeni videolar gelecek. Şu an gördüğünüz televizyonun incelemesi gelecek. Bunu özellikle PlayStation 5 ile beraber çok yorduğum bir video gelecek. Onunla ilgili de birçok şey paylaşacağım. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.